Bu soru çok önemli. Ölümcül bir soru bu. Birileri bunun çözülmesini istemiyor. Türkiye'den söz etmiyorum. Dünyada birileri bunun çözülmesini istemiyor. Amerika'da bir rezalet yaşandı. Amerika savunma sistemleri yerle bir oldu. Drone dedikleri, balon dedikleri şeye uçaklar yanaşamadı, vuramadı. Ateş etme sistemleri kilitlendi ve nedendi biliyor musun? Aynen bizdeki gibi.
Amerika'da yaşandı, şimdi Türkiye'de mi hocam?
Bir gemiden yükselen dronlar dedi. Şimdi aynı konuşmayı burada görüyorum. Ben bunu anlayabiliyorum. Eğer bugün bu konuşma şöyle olsaydı, bunlar U F O, dünya dışı uzay araçları deseydi yarın borsa çökerdi. Bak tekrar söylüyorum. Yarın borsa çökerdi. İşte bu nedenle drone diyorlar. Allah aşkına F on altılarınız, F otuz beşleriniz var. Tamam mı? Uçaklarınız, füze sistemleriniz var. Ya drone dediğin nedir Türker? Helikopterle yakalarsın. Ne drone'undan bahsediyorsun? Drone mu? Böyle bir drone var mı? Böyle bir drone olabilir mi? Bir uçakla bütün dronları tertemiz edersin. Drone falan değil. Adamın bak ilerleyen şeyde kayıda dikkat et. Kaydın ileri bölümünde şunu diyor. beş fit altında diyor. beş bin fit mi neyse işte. beş bin fitte uçan bir araç görüyorum diyor. Ya pilotlar da korkuyor. Bak pilotların üstünde baskı var. Adamlara açıktan söylemeyin deniyor. Yani açıktan bu bir dünya dışı araç diyemiyorlar. Efendim işte tanımlayamadığım